Evlat edinme ile ilgili hangisi yanlıştır? Bu da kolay bir soru. Ne diyorsunuz? Evlatlık ergin veya kısıtlıysa evlat edinenin alt soyunun rızası gerekir demiş. Evli kişi ancak kişinin eşinin rızasıyla evlat edinebilir demiş. Yanlışı soruyor, dikkat edin cevaplara. Evet, bakalım neler gelecek. <coughs> Ayırt etme gücüne sahip olan küçük rızası olmadıkça evlat edinilemez demiş. İki tane cevap gelmiş. Eşlerden biri en az beş yıldan beri evli olmaları veya kendisinin otuz yaşını doldurmuş bulunması koşuluyla diğerinin çocuğunu evlat edinebilir demiş. Evet, evet Akif, kesinlikle. Eşler birbirinde tarafından birlikte evlat edinilen ve ayırt etme gücüne sahip olmayan küçüklerin nüfus kaydına ana baba adı olarak evlat edinen eşlerin adları yazılır. Hatta bu sene düzeltme yaptılar bu E-bendiyle ilgili. Aynı şey de sadece cümleyi düzelttiler. Eski cümle ama yeni cümle de buna benzer, biraz daha kısalttılar sadece. Evet, en az iki yıl olması lazım. Yani şuradaki beş yıl ifadesi hatalı. Onu söyleyeyim. Bir de bence şuna çok dikkat edin. C bendine. Hani ayırt etme gücüne sahip olan küçük rızası olmadıkça evlat edinilemez. Mesela on dört yaşındaki bir çocuğu evlat edinmeye gittiğiniz zaman çocuğun rızası olmak durumunda. Öyle çocuğu zorla alıp anaya babaya al tamam bu senin diye çocuk şey yapacak haliniz yok. O kişinin rızası şarttır ama tabii çok daha küçük yaşlı olanlarda böyle bir şart yok. Kolay bir sorudur. Gelir ama evlat edinmeyle ilgili sorular.